Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün burada Bircan Yıldırım'ın yazmış olduğu Duygusal Zeka adlı kitaptan bahsetmek istiyorum. Kitabın içerisinde uygulamalar var, uygulama örnekleri var, yani meditasyon örnekleri var. Ancak bu meditasyon örneklerine sizler de kitabı okuyup ulaşabilirsiniz. Kitabın içerisinde yer alan önemli bilgileri, önemli cümleleri sizlerle paylaşacağım. Çoğu cümleleri, çoğu bilgileri aslında sizler diğer kişisel gelişim uzmanlarından veya kitap özetlerinden duymuşsunuzdur. Çoğu kitap genellikle hep aynı şeyden bahseder. Ama biz insanlar bir türlü bunu hayatımıza geçiremeyiz, uygulayamayız maalesef ki. Her neyse, şimdi ben bu kitabın içerisinde yer alan güzel güzel cümleleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Sizler de dinlerseniz çok iyi olur bence sizin açınızdan. Aynı zamanda izlediğiniz bu videoyu beğenirseniz, arkadaşlarınızla paylaşırsanız, kanala da abone olursanız çok mutlu olurum. Şimdi o zaman başlıyoruz. Başınıza gelmesinden korktuğunuz şeye odaklanırsanız nöronlar onu size çeker ve korktuğunuz şey sizin başınıza gelir. Bu yüzden korktuğunuz şeylere odaklanmamanız gerekir. Düşüncelerinizi bastırmaya çalışmayın. Düşüncelerinizi serbest bırakın, olduğu gibi kabul edin. Düşüncelerinizden özgürleşin ve zihninizi siz yönetin. Yeni öğrendiğiniz şeyler beyninize enerji ve canlılık verir. Bu yüzden ne kadar yeni bilgi öğrenirseniz, ne kadar yeni şeyler keşfederseniz sizler için çok iyi olacaktır. Bilinçaltınızdaki inançlarınızı değiştirirseniz kaderinizi de değiştirirsiniz. Hayatınızı, kaderinizi değiştirmek aslında size bağlı, bilinçaltınıza hükmedebilmenize bağlı. Niyet ettiğiniz bir şeye kavuşamamanızın en büyük sebebi onun yokluğuna inanmanızdır. Duygusal zekası yüksek olan kişiler hayatta daha mutlu ve daha başarılı olurlar. Sorunların üstesinden daha kolay gelirler duygusal zekası yüksek olan insanlar. Doğru nefes alıp vermeyle, diyaframı iyi kullanarak yaşlanmayı erteleyebilirsiniz. Çoğu hastalıktan, çoğu problemden kurtulabilirsiniz. Doğru nefes, burundan nefes alıp burundan nefes alıp vermekle ilgilidir. Doğru nefes şu şekildedir. Burundan nefes alacaksınız ve yine burundan nefes vereceksiniz. Çoğu insan günlük hayatta nefes almayı bile unutabilmekte ve bazen problemli nefesler alabilmekteyiz. Eğer biz doğru nefes alma tekniklerini uygulayarak bunu hayatımızın baş köşesine oturtursak aslında çoğu problemin üstesinden gelebiliriz. Özellikle öfkelendiğimizde, sinirlendiğimizde, üzüldüğümüzde nefes teknikleriyle bunların üstesinden gelebiliriz. Farkındalık içerisinde yaşamak kişinin içinde, yani zihninde geçen her şeyin farkında olması demektir aslında.
Zihninden geçenleri bilmesidir. Kişi dış dünyayı kendi zihin süzgecine göre görür. Yani kişi kendi zihninden geçenlere göre dış dünyayı anlamlandırır, yorumlar. Düşünceleriniz başka zaman dilimlerinde olduğu anlar yaptığınız şeyden keyif alamazsınız, farkındalığınızı kaybedersiniz. Bu yüzden yaptığınız ana odaklanmanız gerekiyor. Düşünceleriniz de o anda, o anın içerisinde olması gerekiyor. İçini bilinçli inançla dolduran insan ve zihnini yönetebilen insan hayatta daha mutlu olur. İçinde bulunduğu manevi boşluğu giderebilir kolaylıkla. Sizler de daha büyük mutluluklar için küçük mutluluklardan ödün verebilmelisiniz bazen. Küçük zevklerden vazgeçebilmelisiniz. Çevrenizde illa vardır olumsuza odaklanmış, negatif enerji yayan, sizin modunuzu düşüren, bunlara enerji vampirleri diyoruz. Bu tür insanlardan olabildiğince uzak durun. Sürekli olumsuzu anıyorsa, sizin motivasyonunuzu düşürüyorsa bu insanlardan uzak durun. Şikayet etmeyen insanlarla arkadaşlık kurun. Evrende her şey olması gerektiği zamanda ve olması gerektiği yerde en iyi şekilde gerçekleşmektedir, meydana gelmektedir. Bence bu cümle gerçekten çok güzel bir cümle. Bu yüzden biz Allah'a, evrene güvenebilmeliyiz. Çünkü her şey olması gerektiği gibidir. Olması gerektiği yerde ve olması gerektiği zamanda gerçekleşir. Ancak bu demek değildir ki elinden gelenin en iyisini yapma. Tabii ki sen günlük hayatın içerisinde elinden gelenin en iyisini yapabilmelisin. Çalışıp çabalamalısın. Başarısızlıklarınızdan ders alıp tekrar başlayabilirsiniz. Yeniden başlayabilirsiniz. Önemli olan yeniden başladığınızda ne kadar ısrarcı ve ne kadar sabırlı olduğunuzdur. İrademiz dışında gerçekleşen olayları değiştiremeyiz. Ancak başımıza gelen tüm olumsuzluklardan, yaşanan her şeyden ders alıp yeniden başlayabiliriz. Aynı hareket etmeyiz. Farklı yollarla, farklı bakış açısıyla yeniden başlayabiliriz. Ancak bunlardan ders alarak kendimizi geliştirebiliriz, kendimizi değiştirebiliriz. Yaşadığımız her deneyim kişiliğimizi biraz daha geliştirebilmemiz için bizlere fırsatlar sunar. Bunun farkında olabilene. Karşımızda gördüğümüz, bizi rahatsız eden her şey ve herkes aslında biziz. Birilerini nasıl tarif ediyorsanız aslında siz osunuz. Bu cümle gerçekten ilginç. Aslında karşıdaki kişileri nasıl görüyorsanız siz osunuz diyor. Yani biz karşı tarafta bizi rahatsız eden bir durum fark ettiğimizde önce kendimize bakmamız gerekiyor.
İlginç. Sizler enerjilerinizi değiştirdiğiniz zaman karşınızdaki kişilerin de size karşı olan enerjilerini de değiştirmiş olacaksınız. Onların sizlere olan davranışları, tavırlar da değişmiş olacak. Başkalarına yaptığınız her şey eninde sonunda sizi bulur. Düşünceler, hisler, yargılar bile. İç dünyan neyse dış dünyana da o yansır. Yaşadığınız tüm gerçekliği kendi düşüncelerinizle yaratıyorsunuz. Bu yüzden düşüncelerimizin farkında olmalı ve düşüncelerimize dikkat etmeliyiz. Hayatta ister istemez karşımıza problemler çıkar. Ancak bu problemlerin bizim enerjimizi çalmasına, emmesine izin vermemeliyiz. Bunun için de çabalamalıyız. Asla, nasıl, kesinlikle gibi kesinlik bildiren kelimeleri hayatımıza almak istediğimiz şeyler için kullanmalıyız. Hayatımızda gerçekleşmesini istemediğimiz şeyler için bu kelimeleri, işte kesinlik bildiren kelimeleri kullanmamalıyız. Asla yapmayacağım, nasıl yaparım, kesinlikle olur gibi ifadelere dikkat etmeliyiz. Kendimizi iyileştirebilmenin birinci kuralı kendimizi olduğumuz gibi kabul etmeliyiz ve kendimizi sevmeliyiz. Bakış açınızı değiştirerek hayatınızı değiştirebilirsiniz. Ancak önemli olan elinizden gelenin en iyisini yapabilmektir. Kitabın içerisinde uygulamalara da yer verildiğini sizlere belirtmiştim. Bu uygulamalara ulaşmak istiyorsanız kitabı alıp okuyabilirsiniz veya Bircan Yıldırım'a ulaşabilirsiniz. Bir alanda yaptığınız bir çalışma tüm hayatınızı değiştirebilir. Sevgi enerjisi zamanla içinizde yer alan negatif enerjileri pozitife dönüştürecektir, pozitife değiştirecektir. Şu hayatta sizi üzen kişiler aslında sizin en iyi öğretmenlerinizdir. Sizi geliştirecek, sizi değiştirecek, farkındalığınızı arttıracak öğretmenlerdir sizi üzen kişiler. Böyle bakabilmek de çok önemli. İstekleriniz ve dilekleriniz için sık sık niyetlerde bulunun. Niyet ediyorum cümlesiyle başlayın. Bu aynı zamanda biliyorsunuz Allah'tan da istemektir. Allah'tan istemek anlamına da gelir niyet etmek. Niyet ediyorum ve izin veriyorum ve dolayısıyla gerçekleşiyor cümlesini kullandığınızda istediğiniz şeylerin hayatınıza gelmesini hızlandırmış olacaksınız. Sizler bilinçaltınızda yer alan olumsuz inançlarınızı değiştirmediğiniz sürece yaşadığınız tüm olumsuzlukları, aynı deneyimleri, aynı yaşantıları hayatınıza çekmeye devam edeceksiniz. Bu yüzden bilinçaltımızda yer alan olumsuz deneyimleri, olumsuzlukları, negatiflikleri artık ortadan kaldırmamız gerekiyor. Değiştirmemiz gerekiyor. Bunun için de sabırlı bir şekilde, azimli bir şekilde çalışmalara, uygulamalara, meditasyonlara devam etmek gerekiyor. Kendinizle ilişkinizi düzelttiğiniz zaman diğer insanlar ve hayatla olan ilişkinizi de düzeltmiş olacaksınız. Öncelik kendinizle olan ilişkinizi düzeltmek.
Kendinizle barışık olabilmek. Bunu da herkes başaramaz zaten. Ancak bunun için mücadele ederseniz, çabalarsanız üstesinden gelirsiniz. Çaba her şeye çözüm üretir. Duygularınızı ve hayatınızı kontrol edebilmeniz için nefesinizi doğru kullanabilmeniz gerekiyor. Nefesinizi kontrol edebilmeniz gerekiyor. Ne kadar önemli nefes almak. Doğru nefes almak. Örneğin çok öfkelisiniz. Öfkelendiğinizde doğru nefes alarak, nefes alma tekniklerini kullanarak öfkenizin üstesinden gelebilirsiniz. Yani sizi rahatsız eden, size zarar verebilecek olan tüm duygularınızın, yaşantınızın üstesinden gelebilmenizin birinci önceliği doğru nefes alabilmek, doğru nefes verebilmek. Burundan nefes alacaksınız ve burundan nefes vereceksiniz. Nefes alma teknikleriyle ilgili bilgilere de yine internet üzerinden de ulaşabilirsiniz. Kitap bu şekildeydi arkadaşlar. Kitap çok güzeldi. Okumanızı tavsiye ederim. Ben zaten Bircan Yıldırım ve Esra Ezmeci'nin kitabını set set aldığım için bir kere bunların özetlerini yer yer okudukça sizlerle paylaşacağım. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum ve paylaşırsanız, beğenirseniz kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.